Merhaba, ne habersiniz? <laughs> Dila Kent'e hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte önümde gördüğünüz paketlerden açacağız. Gördüğünüz gibi sis surprise'ımız var. Yeni nubolarımız geldi ve de rainbow surprise'ımız var. Gerçekten çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Buradan çarkımızı çevireceğiz ve hangisi gelirse onu açacağız. Hadi başlayalım. Çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım hangisi gelecek arkadaşlar. Hangisi gelirse gelsin ben çok mutlu olacağım. Çünkü önümde mükemmel paketler var. Ve hangisi geliyor arkadaşlar? sekiz mi on bir mi? on bir mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, on bir. on bire bakar mısınız? Sis surprise. Gerçekten isteyen arkadaşlarımız çok fazlaydı. Onların temiz kalbinden on bir çıktı ve sis surprise açacağız. Gel bakalım sis surprise'ım. Ne zamandır görüşmüyoruz seninle. Hemen arkadaşlar hızlı hızlı açmak istiyorum. Çünkü yine çarkımı çevirmek istiyorum. Hemen gitsin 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 gitsin. Bunlar bende var. Gitsin gitsin. Ama olmayan bir şeyler çıktı. Evet arkadaşlar, hemen geldi şifremiz. Hemen köşeye koyuyorum. Ve ne ge- Aa arkadaşlar, ikinci şifreyi bulmuşuz. Evet, bunu da köşeye. Wow, bu nasıl bir dinozor? Bu ne arkadaşlar? Sihirli sihirli annem galiba. Evet. Hemen bu dinozorlarımızı köşeye koymak istiyorum. Çünkü benim amacım, benim amacım işte bu benim amacım. Hemen şöyle kutumuzu köşeye koyalım ve kinetik kumumuzu açabiliriz. Hadi gel bakalım, gel bakalım. Aa, bilmecemiz de buradaymış. Açalım hemen bilmecemizi. Hadi bakalım, gel bakalım. Neymiş arkadaşlar? Ah arkadaşlar bir dakika, ipucu olmaz, ipucu vermeyeceğim. Dört ayağı var ama yürümez. Hadi bana aşağıda yorumlara yazın arkadaşlar. Aynı sis videosu gibi. Hadi bunu da köşeye koyacağız. Videonun sonunda, hatta sisi açtıktan sonra hemen onu söyleyeceğim size. Şöyle gel gel gel. Wow arkadaşlar, bu sefer bayağı katı. Yeşil yumurtamız çıktı. Dinozor yumurtası yeşil çıktı arkadaşlar. Bir dakika şöyle köşeye koyalım. Ben hemen biraz hazine peşine düşmek istiyorum. Hazine yok mu bugün? Aa, yok mu derken işte buradasın güzel hazinem. Bakalım arkadaşlar bugünkü hazinemiz neymiş? Açıyorum. Gel bakalım, gel bakalım. Evet arkadaşlar, arkadaşlar ne çıktı hazine, bakar mısınız? on T L nadir hazine çıktı. Evet arkadaşlarım, bir sembol değil ama hazinemiz de on lira oldu. Sisi hızlı açacağımı söylemiştim size çünkü ben çark çevirmek istiyorum arkadaşlarım. Hadi bunu da buraya yapıştırdık. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bu gönderildiğine göre bize bunu yapıştırmamız gerek. Çünkü ne dedik? Birinci şifre kemik dedik. İkinci şifre fosil dedik. Hatta bulduk. Zaten arkadaşlar biz bunu bulmuştuk. Yani sis gelmese de burayı biliyorduk ama üçüncü şifreyi hala bilemiyoruz. Birkaç tahmin eden arkadaşlarımız var ama doğruluğunu bilemiyorum tabii. Hemen kalemim gelsin. Bunun da yerini hemen yazalım. Evet, fosil. Süper oldu arkadaşlar. İkinci şifremizi de bulduk. Fosil. Zaten large ve X X large bulunmuş yeşil. X large'ı bulduk. Evet, gel bakalım. X large işte burada.
Hadi bakalım, hemen onu da işaretledik. Arkadaşlar bugün gerçekten hızlı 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 yapıyorum işlerimi çünkü ben çark çevireceğim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Ay şu kinetik kumla da çok oynayasım geldi ama sonra videodan sonra oynayacağım arkadaşlar. Şimdi buralar dağılmışken ben ne yapacağım biliyor musunuz? Dila abla su yok diyeceksiniz. Evet su yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu sefer ben yanımda ne getirdim biliyor musunuz? İşte burada. Bir kere kırmıştık, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ben bu sefer yine kıracağım. Daha sonra suyun içine koyacağım. Bakalım ne boyutta bir şey çıkacak. İnşallah bir yerlere zarar vermem. Hadi arkadaşlar kırıyorum. Allah Allah Allah. Wow ya arkadaşlarım. Şu çıkana bir bakar mısınız? Gelin gelin ben göstereyim size. Ya benim miniğime bakın, miniğime ya. Çok tatlı arkadaşlar. Ve rengi gerçekten turuncu ama böyle hafif fosforlu gibi, çok tatlı, çok beğendim. Ben bunu suya koyacağım arkadaşlar. Suda bekleteceğim. Bu birazcık büyüyecek biliyorsunuz. Bu X X, ay X large mı? Evet, X large olduğu için biraz daha büyük olması lazım. Şu an suda olmadığı için küçük. Ay bebeğim benim. Keşke seni suya koysaydım. Ama bu video böyle olsun istiyorum. Arkadaşlar şimdi ne yaptık? yirmi, ay yirmi demişim. on lira, on lira. on liramızı bulduk. Hemen koleksiyon kağıdından işaretledik. Şifremizi bulduk. Şimdi ne kaldı geriye? Ne kaldı geriye biliyor musunuz? İşte burada. Şimdi aşağıya yazmışsınızdır umarım. O kadar bekledik yani. Hemen ne demiştik arkadaşlarım? Dört ayağı var ama yürüyemez demiştik. Bu ne arkadaşlarım? Tahmin edenleriniz kesinlikle olduğunu biliyorum. Hemen şuradan şöyle açıyorum. Benim de bir tahminim var derken işte burada arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, masa diyenleriniz doğru tahmin ettiniz. Bravo, tebrik ederim ve siz sürprizimizi tamamladık. İkinci çarkımızı da çevirebiliriz arkadaşlar. Sırf bu çarkı çevirebilmek için sis surprise olağan dışı bir hızla açtım. Bakalım şimdi ne geliyor arkadaşlarım? dokuz mu bir mi? Arkadaşlar, arkadaşlarım gelsin, gelsin. Bir numara geliyor ve bakar mısınız? Bir numarada ne var? Rainbow Surprise. Arkadaşlarım Rainbow Surprise elimde. Hemen açmak için sabırsızlanıyorum ve evet işte bu. Kapağını da şöyle kaldırıyorum. Bunu da sis gibi hızlı hızlı açacağım ve oyuncağı çıktı arkadaşlar. Hepsini şöyle boşaltacağım. Wow, bu sefer şeffaf bir slime yapacağız. Evet arkadaşlar, ve ne geliyor bir bakmak istiyorum. Kırmızı sim geldi arkadaşlarım. Bakalım bakalım neler var. Aa, kırmızı da uyumlu pullar var. Çok güzel. Bakalım neler geliyor daha. Ve lollipopumuz. Videonun sonunda hemen bunu yiyeceğim. Hadi bakalım ne geliyor. Evet, bu da çok güzel. Başka ne var bakıyorum. Bu zaten tozumuz. Başka bir şey kaldı mı?
Aa, küçük bir bant daha. Çok şeker bunlar. Bunlar çok işime yarıyor arkadaşlar. Ve bakalım ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. Ah, gelmedi arkadaşlar elime. Evet, işte böyle. Fırlattım. Önce şu tabii ki kutumuzu şöyle köşeye koymak istiyorum arkadaşlarım. Evet. Önce şunu önüme alayım. Sonra oyuncağı açalım. Sonra slime'ımızı yapalım. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Hatırlamayan arkadaşlarımız için hemen göstermek istiyorum. Şunu yine benim param yok, param yok ama hemen Dila ablanız getirdi makasını. Burayı kazıyoruz. Kazıdıktan sonra çıkan yere bunu yapıştıracağız. İşte bu kadar kolay arkadaşlarım. Ve ne geldi görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, tatlı Hair Drawers geldi. Evet, çok fazla kazımaya zaten gerek yok çünkü görebiliyoruz kızımızı. Şimdi hemen şurayı şöyle yapalım çünkü diğerini süpürürüm. Hadi bakalım, bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde olacak ve önce şurayı açmam gerek arkadaşlarım. Evet, hatta açmışım. Evet, işte böyle. Oo, o da buraya gelsin arkadaşlar. Bunu tahmin eden... Aa, yapıştı, durun. Dur, düzgün yapıştırmak istiyorum arkadaşlar. Evet, böyle oldu arkadaşlarım. Tahmin edenleriniz var mı? Birkaç arkadaşımız tahmin etti. Bakalım doğru bilmişler mi? Göreceğiz tamamlanınca. Sizler de tahminlerinizi aşağı yorumlara yazın muhakkak. Şimdi bunu köşeye çekebiliriz. Lollipopum da yine elime geldi, farkında mısınız? Çünkü beni ye, beni ye diyor. Beni ye, beni ye, beni ye. Hadi bakalım şimdi oyuncakta sıra. Bu oyuncaklar çok şeker oluyor arkadaşlarım. Hemen bakmak istiyorum sizlerle. Açamadım tabii ki. Hızlı açmaya çalıştıkça sanki önümde duruyor bir şey. Şuradan şöyle açtım. Evet arkadaşlar, açtım, tabii ki açarım. Hadi bakalım. Ben siz sürprizi bile ne kadar çabuk açmış insanım. Seni mi açamayacağım güzel kutucum? Hadi bakalım ne çıkıyor arkadaşlar. Burada ne var? Wow, çok güzel bir doğa var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten bir şelale ve bir karlı yer mi? Evet, karlı yer. Çok güzel. Ve bakalım buradan ne çıkıyor? <laughs> Ya şuna bak. Merhaba. Ne habersiniz? <laughs> Çok şekersin sen ya. Şimdi deneyelim mi arkadaşlar? Olacak mı? Yine burayı dağıttım yalnız. Dila ablanız böyle dağınık çalışıyor. Hadi bakalım. Çevir çevir çevir. Aa! Çevir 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 çevir. Bakalım yapabileceğiz mi arkadaşlar? Hadi bakalım, çevir bakalım nasıl bir şey olacak. Gel bakalım. Ah. Ah. <laughs> Bana doğru geliyor. <laughs> Arkadaşlar bu çok tatlı. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Gidiyor arkadaşlar, çok şeker bir şey. Vallahi bayıldım buna. Şimdi de slime'ımızı yapmaya ne dersiniz? Hadi slime yapalım. Hemen slime jelimi kaseme koymakla başlayabilirim. Kapaklarını açtım ki kolay olsun. Şeffaf slime dedim ama kar topu slime oldu ama çok güzel arkadaşlar. Şuna bir bakın. Çok da güzel açıyor. Hatta açınca şeffaf slime de oluyor. Harika, çok beğendim ama ben böyle şeffaf şeffaf tutar mıyım? Hayır tabii ki de. Ne yapacağız? Kutumuzun içinden çıkan simlerden dökeceğiz. Evet. Şöyle açıyorum ki güzel alsın arkadaşlarım. Evet. Elimde yapacağım. Hiç buraya koymayacağım. Bol bol dökeceğim. Sizler için döküyorum Dila Kent ailesi. Bu arada ailemiz kocaman bir aile olmaya devam ediyor. Sizleri çok seviyorum ve çok güzel oldu. Türk bayrağı gibi. Hemen şöyle katıyorum. Daha sonra biraz karışsın, pullardan da katacağım. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? İlk defa simler slime'ın içinde harika gözüktüler. Şuna bir bakın. Süper oldu arkadaşlar. Hem şeffaf hem simli. Harika. Peki ne yapalım şimdi? Bu arada sesi duyuyor musunuz? Çok güzel çıtır çıtır ses çıkıyor. Slime harika oldu arkadaşlarım. Şimdi hemen birazcık da azıcık, bu sefer çok bozmadan birazcık da pul katacağım. Azıcık dedim yine, Dila ablanızın eli durmadı arkadaşlar. Bunları da katmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar videomuz çok uzadı. Ben Nubo paketlerini de açmak istiyordum ama maalesef bu videoda açamayacağız. Ama size söz veriyorum. Yarınki videoda tüm Nubo paketlerini açacağız. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum Dila Kent ailesi. Hoşçakalın.